Narsistle çatışmada nasıl sağ çıkılır? Düşünsenize, sadece kendini düşünen, sürekli mağdur rolü oynayan, hatalarını asla kabul etmeyen, zayıflıklarınızı kullanan, sizi değersizleştiren, manipüle eden, hakaret eden ve sonunda sizi özür dilemeye zorlayan biriyle nasıl başa çıkabilirsiniz? Narsistle çatışmayı çözmek neredeyse imkansızdır. Çünkü narsist sizin fikirlerinizle ilgilenmez. Onun için her şey yolundadır. Sorunlar sadece sizdedir. Ve siz kendi kendinize düşünmeye başlarsınız. Acaba yanlış bir şey mi söyledim? Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Dur, bu tuzağa düşme. Sınırlar koy, o sınırları koru. Narsist öfkelense bile. Çatışmayı büyütme. Kısa ve net konuş. Kendini baskı altında hissediyorsan ara ver veya ortamdan uzaklaş. Narsist muhtemelen sana der ki sen çok zor bir insan oldun, sen değiştin, sen öyle değildin, sen farklıydın. Ama biliyor musun, onu en çok ne yaralar? Ne gitmen, ne tartışman. Onu en çok yaralayan şey artık onu evrenin